Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Kuzey Yıldızı dizisinin kamera arkası, yepyeni yeni bölümünün kamera arkası setinden yeni paylaşımları sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de bu yeni paylaşımımı beğenirsiniz. Ve Kuzey Yıldızı'nda Yıldız karakterinin çok güzel, birbirinden güzel yeni resmini sizlerle paylaşıyorum. Ve Kuzey ile Yıldız'ın birbirlerine olan muhteşem aşkını sizler de izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kuzey ve Yıldız'ın, Kuzey'in yaptığı hareketler ve Yıldız'ın ona karşı olan hareketleri tüm izleyiciler için çok meraklı ve herkes çok seviyor. Bu uyumlu çiftin nasıl ve güzel bir yenilikleri olacağını sizlere söylüyorum arkadaşlar. Sizler de Kuzey Yıldızı dizisini izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler de izlersiniz ve yepyeni videomuzu beğenip kaydetmeyi ve videomuzu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.